Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kasisli iniş parkurundayız arkadaşlar. Birkaç günlük bir minik bir ara vermiştik videolarımıza ama tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kasisli iniş parkuruna ne geldi biliyor musunuz? Türk Tofaşlar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel Türk Tofaş ailesi arabalarla karşınızdayım. Güzel bir kasisli iniş parkurumuz var. Hatırlıyorsunuz, çok sevinmişti. Bugün ikinci kez geliyoruz. Burada Tofaş Kartal'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Yanında Tofaş Şahin var. Şahin'i bugün Deadpool kullanacak bu güzel arabamızı. Burada Tofaş Serçe var. Yani Murat yüz yirmi dört çok güzel gözüküyor. Batman arabası üç tane burada. Çok güzel değil mi? Arkada da üçlümüz var. Burada Tofaş Cabrio var. Cabrio'yu ben kullanacağım. Burada Murat yüz otuz bir Hacı Murat'ı kaptana verdik. Ve Recep abisi bugün Tofaş Doğan'ı kullanacak arkadaşlar. Bugün Türk Tofaşlarla kasisli iniş parkurundayız. Son zamanların en sevilen ve en zorlu parkurlarından bir tanesi. O zaman Batman'le başlayalım. Batman dostum hoş geldin bakalım. Özledin mi beni? Örümcek abi ya. İki gündür neredesin? Vallahi özledik ha. Of be, parkur da mükemmelmiş. Arabam da çok güzel. Hadi başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Ve şu an için Tofaş Serçe ile Batman'i izliyorsunuz. Kasisli iniş parkurunda muhteşem bir başlangıç. Çok güzel gidiyor abi. Bu parkur son zamanların en sevilen ve en zorlu parkurlarından bir tanesi. Tofaş Serçe geliyor. Murat yüz yirmi dört geliyor. Ne güzel gidiyorsun Serçe. Serçe gibi uçuyoruz. Yalnız, yalnız. Oy, çok uçtuk. Ve gerçekten çok uçtuk değil mi? <laughs> Gördüğünüz gibi aşağı doğru düşüyoruz. Kötü bir başlangıç oldu bugün arkadaşlar. Aman, aman, aman abi, aman abi. Serçe ne oldu, kanadın mı kırıldı? Batman'le performans maalesef kötü başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki kahraman belki de parkuru bitirebilecek. Gerçekten zor bir parkur olduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. O zaman hazırsanız devam edebiliriz. Batman dostum bekle burada. Şimdi karşınızda Deadpool var. Deadpool'un arabası Tofaş Şahin. Çok güzel bir araba. Arabamızın hem de üstü açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunroof'u var Tofaş Şahin'in. Deadpool arabasının içini gösteriyor. Çok güzel gözüküyor arabamız. Gördüğünüz gibi dışarıdan da mükemmel duruyor. Tofaş Şahinciler, hadi bakalım favorinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tofaş Şahin uçuşu başladı. Allah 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 Allah, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel abi. Böyle devam ederse bu işin üstesinden gelecektir Tofaş Şahin ve Deadpool şu an için devam ediyor. Sadece çok dikkat etmesi lazım. Dönüşler oldukça başarılı. Sakin abi, sakin abi. Abi sakin. Deadpool ne oluyor? Allah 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 abi dikkat etmesi lazım. Şu an için çok fazla takla başladı ama bu Çok iyi bir şey. Çünkü aracın hızı azalıyor ve artık aşağı düşme şansı iyice azalıyor. Diskalifiye olma oranı düşüyor ve şu an için Deadpool çok şanslı diyebilirim. Arabanın hızı çok düştü ve muhtemelen parkuru bitirecek gibi. Çok iyisin. Çok iyi, tamam, öyle hızlanma. Geri gel. Geri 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 geri. Bu iş bu kadar abi. Tofaş Şahinciler, tebrik ediyorum sizleri. Tofaş Şahin geliyor ve işte budur arkadaşlar. Olay budur ya. Bu olay budur. Mükemmel bir performansla Tofaş Şahin ve Deadpool kasisli iniş parkurunu muhteşem bir şekilde bitirdi. Abi şuna bakın. <laughs> Evet be, Deadpool kralsın dostum. Mükemmel bir performans. Şahinciler ve Deadpool'cuları tebrik ediyorum. O zaman ne yapıyoruz? Artık Deadpool'u burada bırakalım ve biz şimdi Baldi, hoş geldin dostum. Hem, hem, yavaş bulduk ya. <laughs> Neyse dur bakalım. Tofaş Kartal. Hem, Kartal gibi uçabilecek miyiz bakalım. <laughs> Neyse hem, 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 dur bakalım yeşil araba. Hem, güzel, tamam, çok güzel, başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Tofaş Kartal'la şu an için Baldi izliyorsunuz. Bir atlayış. Oo, yavaş ol bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Uçuşlar çok başarılı. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama çok seri derken çakılmamız yok mu? Bu gerçekten komedi. Tofaş Kartal devam ediyor. Kasisli iniş parkuru çok sevildi arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şu an için Baldi ile Kartal gücü diyoruz. Bu ne güzel gidiş. Aman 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 abi aman abi. Baldi gitme oraya. Baldi toparlamalısın dostum. Geri gel çabuk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vallahi buradan kurtarırsa var ya helal olsun diyeceğim ve kurtardı yeminle. Abi nasıl kurtardı? Kenardan döndü. Çok iyi, çok iyi. Nazar değmesin, çok iyi gidiyor. Çok güzel gidiyor. Tofaş Kartal sanırım parkuru bitirecek gibi duruyor. Tofaş geliyor. Kartal geliyor. Tofaş Kartal atlayışı. Muhteşemsin ya. Abi bu Baldi bu işi biliyor arkadaşlar. Gerçekten bu işi biliyor Baldi ve gördüğünüz gibi mükemmel bir performans, mükemmel iş çıkardı Baldi. Tofaş Kartal'la çok iyi bir şekilde parkuru bitirdi. Tofaş Şahin'den sonra Tofaş Kartal'da şöyle gidelim abi. Görüyorsunuz Tofaş Şahin ve Deadpool burada. Baldi in dostum. Ay be, helal olsun sana. Çok güzeldi gerçekten. Deadpool'un yanına git. E, yanında bekle. Evet tamamdır. Çok iyi bir şekilde Deadpool ve Baldi performansını tamamladı. Sıra bende. Tofaş Cabrio. Üstü açık bir Tofaş gördüğünüz gibi. Bakalım bugün neler yapacağım. En iyi performansı göstermeye çalışacağım sizler için. Ama hiç kolay olmayacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Kesinlikle kolay olmayacak. Üstü açık Tofaş'ta şu an için başladım. Dikkat etmem lazım sadece. Buradan geçiş güzel.
Bir uçuş başarılı. Devam. İşte budur. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Çok iyi gidiyorum. Gerçekten çok güzel gidiyorum şu an için. Sadece çok dikkat etmem lazım. Dönüşüm oldukça iyi. Bir atlayış. Allah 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 abi sağdan sağdan gitme. Allah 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 aşağı doğru gideceğim. Ha çok iyi gidiyorum da çok sıkıntılı gidiyorum biraz farkındaysanız. Sağ tarafa doğru. Ah be abi kurtaramadım ya. Abi kurtaramadım ya. Ah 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 ne diyebilirim ki? Maalesef gene diskalifiye oldum arkadaşlar. Gene diskalifiye oldum. Son zamanlarda parkurlarda hiç iyi iş çıkartamıyorum. Ve bugün de öyle oldu gördüğünüz gibi. Üstü açık Tofaş'la, Tofaş Cabrio ile kasisli iniş parkurunda başarısız oldum. O zaman kaptanı izleme zamanı. Kaptan hoş geldin dostum. Örümcek abi hoş bulduk. Nasılsın? Var ya bu araba çok güzel ya. Şuna bakar mısın? İçi muhteşem gözüküyor. Recep abi de orada bekliyor. O ne yapacak bugün? O da senin gibi parkurda performansını gösterecek kaptan. Ne yapacak? Çay içmeye gelmedi herhalde. Murat yüz otuz bir. Hacı Muratçılar iyi izleyin. Kaptancılar iyi izleyin. Başlıyoruz abi. Hop güzel. Güzel. Uçuşlar oldukça başarılı şimdilik Murat yüz otuz bir için. Ama tabii çok dikkat etmesi lazım. Sağ tarafa doğru çok gidiyor. Düzelmesi lazım. Sağ tarafa doğru çok gidiyorsun. Ya kaptan ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun ya? Var ya böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Daha yeni başladık abi. Yeni başladık, hemen diskalifiye olunmaz ya. Hemen diskalifiye oldu. Gördüğünüz gibi suyun dibindeyiz. Suyun dibindeyiz. Gerçekten kötü oldu. Kaptan git abi yürü ya. Yürü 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 yukarı doğru çık. Gördüğünüz gibi durumlar hiç iyi değil arkadaşlar. <laughs> Kaptanın performansı suyun dibinde son buldu. Bugün kasisli iniş parkurunda iki tane Tofaş ailesi araba başarılıydı. Türk Tofaşlar bugün parkura göre gayet iyi. Başka bir parkur olsa belki kötü performans derdim ama son kahramanımızı Recep abi izleyelim. Daha sonra sonuçlara bakacağız. Çünkü kasisli iniş parkuru genelde bir arabanın bitirebildiği bir parkur arkadaşlar. Çok zor ama bugün Tofaşlar iki tanesi bitirebildi. Eğer Recep abi de bitirirse var ya ortalık karışır söyleyeyim size. Hadi bakalım Recep abi. Abi araba çok güzel. Tofaş Doğan arkadaşlar. Recep abi her zamanki gibi en iyi performansını göstermeye çalışacak. Şu an için Recep abinin ilk uçuşu çok iyi. Devam abi. Böyle giderse parkur biter. Çok dengeli atlıyor farkındaysanız. Tam kasisin ortasına düşüyor. Ve çok güzel. Diyeceğim de araba biraz takladan. Allah, ne oluyor abi? Ne oluyor abi böyle? Dikkat etmen lazım Recep abi. Recep abi, Recep abi sakin abi. Abi sakin.
Sakin. Uçuşlar falan güzel güzel ama biraz sıkıntı var abi. Arka taraf çok yamuldu. Bu arabanın sonu hiç iyiye gitmiyor niyeyse. Bana öyle geliyor, hiç iyi gitmeyecek gibi duruyor. Toparlaması lazım bir an önce. Şu an için sağ tarafa doğru çok gidiyorsun. Recep abi. Abi ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun abi? Abi niye atlıyorsun? Paraşütün yok senin. Abi paraşüt almayı unuttuk Recep abi. Çakılacağız. Çakılacağız. Oo, kemik sesleri. <laughs> Vallahi Recep abi ne yapıyorsun abi? Kafan mı iyi? Neler yapmaya çalışıyorsun Recep abi sen? La oğlum la. Vallahi la kafam karıştı ha. Paraşütüm var sandım ya. Gerçekten kötü oldu neyse. Baldi ile Deadpool mu bitirdi bugün? Aynen Recep abi. Tofaş Kartal'la Tofaş Doğan bugün arkadaşlar, pardon Tofaş Şahin bitirebildi kasis iniş parkurunu. Mükemmel bir gündü. Umarım favori arabanız iki arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.